Yaylı sistem. Boncuk. Araya da ipek ip bağlamışız.
İyidir baba.
Yok yok. Yani bak, kızıl kanat girmiş.
Gel köpeğe verelim.
Arkadaşlar maalesef kızıl kanat girmiş.
Köpeğe veririz.
Yok yok, salacağım onu.
At baba.
Kızıl kanatlar bile kocaman oldu. Evet arkadaşlar. Bugün yine bir cumartesi sabahı. Erkenden kalkıp balığa geldik. Bu sefer günü birlik geldik. Pazar günü işimiz var. Gece döneceğiz. Farklı bir yere geldik. Kömürhan'ın tam yanındayız. İnşallah güzel bir video çıkarıp paylaşırız. Siz de zevkle izlersiniz. Çayımız kaynadı. Demleyelim. Güzel bir kahvaltı yapalım böyle baraj kıyısında. Huzurlu bir ortamda. Bize afiyet olsun. Size de iyi seyirler. Oltaya yine çok küçük bir şey vurdu.
Galiba yine tahta balık kızılkanat.
Tahta balığı da olabilir.
Kızılkanat olabilir yani. Ben burada bekliyorum. Galiba çok ufak bir şey.
Hı?
Çok ufak bir sazan olabilir.
Çok hafif bir ağırlık var ama
Kızılkanat.
kızıl kanat yan takılmış. Ondan dolayı çıkar suya at onu.
Şimdi balık. Yine daha yeni çektiğimiz aynısı.
Hı.
Arkadaşlar inşallah ilk sazanımızı aldı.
Evet arkadaşlar. Az önce ta oradan koştuk.
Orada vurdu gittik. Çıkmıştı arkadaşlar.
Evet. Var mı baba?
Var var.
Kaç kilo sence?
Büyük büyük.
Yok yok, çok büyük değil.
En az üç kilosu vardır onun.
Çok büyük değil de iyi bir şey olabilir.
İdare eder ya. üç kilosu var mı? Oy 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 ne biçim götürüyor. Yuh. Sen çek ben buradan alayım baba.
Sen karışma Kerem. Kaçıracaksın balığı. Babanın önüne geçme.
Döndü.
Yine
Bir
oraya gidiyor, bir oraya.
Göründü bak.
Evet.
Pulludur.
Pullu. Güzel. Bir, bir buçuğu var. Evet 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 evet. Bak çek, bak çek.
Kerem karışma. Kerem korktu bak ne kadar hızlı gitti.
Tamam baba getir. Kaşarı yoktur bunun. İyi batmış yine. Kaşarı yok.
Kerem.
Evet. Evet.
Önüne geçme yavrum.
Tamam baba çıkarayım.
Yok yok önüne geçme.
Önüne geçme diyor.
Ben, ben saracağım.
Diyor yani çıkarayım.
Büyüktür bu.
Ağzını yırtmak üzereymiş. Biz geldik değil mi baba?
Evet.
Tam çıkmak üzereymiş yine.
Evet arkadaşlar.
Yine sarı civarı bir sazan.
Bir pulu tuttuk. Şimdi bunu ölçeceğiz. Şimdi ölçüyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz.
elli üç.
Şöyle zoomlayalım. elli üç santim.
Evet.
Evet yine bir balık. İnşallah. Zilimizi çevirmiş geldik. Bizim kamp alanımız orası. Fırat turnasıdır.
Evet.
Görüyorsunuz Fırat turnası.
Minik bir turna.
Salacağız.
Saracağız tabii oğlum. Böyle balık alınır mı?
Hayır. Evet. Bıyıklı mı turna mı ne? Turna değil ama bu değil mi? Bıyıklıdır herhalde. Bıyıklı mı kasna mı? Evet.
Çek oğlum, güzel çek.
Güçlü bir balık. Değil mi? Rastgele. Evet balık var galiba. Oo iyi gör baba ucunu. Değil mi?
Niye kafa atmıyor?
Valla ucunu iyi gör bilmiyorum. Ağırlık var.
Kuru bir ağırlıktır ya. Yok bu kızı bana nasıl kamış öyle eger ya? Allah Allah. Aklım durdu ya.
Kızıl kanat bile kamışı yere yatırıyor arkadaşlar. Ne biçim bir... Arkadaşlar eskiden kızıl kanatlar böyle böyleydiler. Şimdi ne kadar olmuşlar. Hemen at. Hemen suya at onu babacığım. Evet.
Ar bu ne ya?
Ne?
Çok ağır mı? Çok ağır geliyor baba.
Bir yere takılmamışsa bu bu ağırlıkta bir balık şimdiye kadar çekmemişim.
Devdir lan!
Oo arkadaşlar.
Eğer bir yere takılmamışsa
Bakın arkadaşlar.
Devin kralını getirdik
Şu.
bir yere dolanmış bence.
arkadaşlar. Kral balık geliyor.
Hı.
Netlemiyor kamera.
Arkadaşlar kral balık
Kendini kurtardın.
geliyor.
Bir yere dolanmıştı.
Hmm.
Oy.
altmış yedi.
Küçük balık büyük ihtimalle.
Belki bana doğru yüzüyor.
Ya sana doğru ya.
Aa, yan gidiyor, yan gidiyor, yan gidiyor. Yan gidiyor, yan gidiyor.
Sen niye öne gittin o Kerem?
Şuraya gidiyor, şuraya gidiyor. Ben dur ben çekeyim.
Yok bu.
Ben alayım balığı.
Kerem gevezelik etme. Çık dışarı. Dışarı.
Oo arkadaşlar bakın. Az önce bir kere zıpladı.
Galiba Fırat'tır. Yok. Şimdi sazan.
Şöyle bir.
Çok güzel yutmuş. Kerem onu al.
Hadi bak.
Kaldırma. Şş, bak öyle alıyorsun alma.
Yok kaldırmıyorum, kaldırmıyorum.
Öyle alıyorsun alma balığı. Al kameraya göster.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Büyüktür bizim. Yok.
Yok bizim değil başka.
Yok bir şey.
Evet arkadaşlar.
Evet.
İyi bir balık.
Balığımız bu. Ümit işte. elli santim var yine.
Ah.
Evet arkadaşlar balığımızı ölçmeye geldik.
Görüyorsunuz.
Küçük balık yapayım. Balığımız kırk altı santim. Ağzını göster.
Bir dakika.
Ağzını göster.
Evet arkadaşlar.
Kerem bir balık yakalamış. Kasnaklı oltaya vurmuş balığı. Bir bakalım hele. Kerem ne yapacak? Geliyor mu?
Bilmem. Sanki yok.
Nasıl bilmiyorsun ya, balıkçı değil misin?
Sanki yoktur balık.
Sanki yoktur.
Hı hı.
Vardır, vardır.
Boş geliyor, boş.
Boş geldi.
Evet.
Allah Allah.
Yani düşmeyelim bari. Boştur ha, boş boş.
Boş geldi.
Geldi geldi. Yok, tahta balığı var. Yok, boş. Ama balık oynamış sanki. Boştur.